Şeyini yapmışsın dörtlü. Gözlerini gözlerini.
İlay. Sen ne buldun aşkım? Ne bunlar aşkım?
Hatice'nin hazinesi.
Hatice'nin hazinesini mi buldun?
Evet.
Ne varmış bunun içinde? Kızım iğne bile varmış lan, dikkat et.
Dedim ben.
Annenin ne mi yapacaksın?
Aldım iğneyi.
Göster elini.
Umay beni İlay sandığımı mı aldın sen benim?
Sandığı mı aldın sen?
Benim sandığımı mı aldın? Hani sandığım nerede?
Bakayım hani sandık? Bak burada sandık. Bunlar teyzesinin cicileri, değil mi?
Evet.
Teyzesinin cicileri, böyle bir yüzük varmış.
Bak içinde var.
Böyle bir yüzük varmış.
Bak içinde kapak var. Kapağın içinde.
Başka ne var?
Olmayacağım.
Çok güzelmiş yüzük.
İyi bu ben onu anne.
Çıkar çıkar. Böyle bir yüzük varmış.
Anne ver onu bana.
Böyle bir iğne varmış. İğneye bakar mısın?
Anne.
İğne. Cıso. Koy içine koy. İçine koy bunu. İçine koy bunu. Abo ne kadar varmış ya. Hazinelere bak ya. Hazinelere bak ya.
Ver anne onu.
Efendim?
Bebeklerine bak hele bir. Bu bebeği sen mi aldın?
Yok. Babası almıştı.
Aman bana verin mi bebeği? Ben öyleyse ben bebeğe vermeyeyim.
Anne ver.
Vermeyeyim ya. Dur ya.
Ha, bebeğe de vermeyeyim sen.
Dur ya. Dur ya. Burada da kolye ucu kaldı. Bunu da koy ya. Bunu da koy ya. Çok değerli hazineler bunlar. Aha gene döktük. Gene döktük. Değerli hazineler varmış burada.
Anne ben.
Teyzesinin sandığı. Teyzesinin sandığı.
Yani bunlar benim.
Senin mi?
Evet.
Hayır, bunlar Hatice'nin.
Benim.
Bunlar Hatice'nin.
İlay, sen benim hazinelerimden mi gördün?
Bakar mısın?
Ama ben çok
Bakar mısın?
Tüm parmaklarına ne
Anne ver bana onu.
He, hepsine takıyor.
Hepsinden.
Bakayım parmaklarına, bakayım parmaklarına.
Göster bir.
Parmaklarını göreyim bir.
Bak.
Aa, bir uzat şöyle şöyle uzat bir ellerini.
Sen birazdan.
Bir uzat ellerini. Ay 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 ay. Ay ay ay.
Barış Manço gibi oldu.
Evet, ne kadar güzel oldu ya onlar öyle. Ne kadar güzel oldu onlar öyle ya.
Yanlış mı?
Çok güzel olmuş.
Şunu takalım.
Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş İloş.
Gördün mü?
Bayıldım İloş. Bakayım ellerine. Ellerini bir uzat göster ellerini. Ellerini bir uzat göster. Oo.
Oo, hazine sandığı. Burada neler varmış? Oo, iğneler var, küpeler var.
Neler var? Hayır.
Küpeler var, iğneler var.
Allah.
Abla şunu taksana, parmağın oluyor mu?
Oluyor benim o.
Bu aşırı güzel ya, niye takmıyorsun bunu?
Onun şeyi de var, kolyesi de var.
Taksana abla.
Düğünlerde falan takıyor.
Ya hiç çıkarma bence onu parmağından, çok güzel.
İş yaparken sağa sola takılıyor.
Ne hiçbir şey olmaz abla, alışmadığın için.
Anne bak bunu buldum annem buldum.
Neyi buldun? Oyna bakalım, at bakalım kaç gelecek. At bakalım kaç geldi. At bakalım kaç. 4 geldi.
Evet geldi.
Bir daha at.
Hakikaten bunun kolyesi de vardı.
Ah, 1 geldi.
Nerede?
1 geldi. Başka at bakalım. Oo, 4 geldi gene. Bir de ben atayım, bir de ben atayım. Ben atayım kaç gelecek. Bir de ben atayım. 3 geldi.
Bak bunlar.
Evet, görüyorum.
Bak bunlar da çıktı.
Görüyorum. Nereden çıktı? Nereden çıktı? Şunu hatırlıyor musun abla?
Anne ben göstereceğim.
Rahmetlinin hatırası.
Yine bir. Yine bir.
Ne?
Ben hiçbir şey atmıyorum şuraya. Hepsinin bir hatırası.
Tamam mı?
Ne?
Al.
Elleme oynasın kızım. Elleme oynuyor oynasın.
Bunu da Semih yengem hacdan getirmişti galiba.
Allah Allah. Tamam. Tamam. Sana bir şey söyleyeceğim.
İlay.
Tamam, kavga yok.
İlay, ablanla paylaşır mısın lütfen?
Bunu ver.
Beraber oynayın.
Beraber, beraber.
Ver ver.
Beraber oynayın.
Yoksa hepsini alırım elinizden.
O zaman vermem. Ama ben
Ne istiyorsun?
oynayacağım.
Ortalık karıştı. Ne istiyorsun?
Tamam, tamam.
Ama onu İlay aldı.
İlay sana da veririm. İlay sana da veririm.
Aşkım.
Ama ağlarsan olmaz.
Ama sen dükkana gideceksin. O
Evet.
Hayır.
gitmeyecek. O gitmeyecek. Sen gideceksin.
Ama ben istiyorum.
Evet.
Ben bunu kalkam olur mu?
İloş gitmeyecek. Olur.
Ben
Olur.
kalacağım.
Tamam olur, anlaştık.
Ben sana kadar kalacağım.
Oldu. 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 Topladın mı hazine sandığını İloş? Hazine sandığını topladın mı?
Al, al, al. Hayır, o zaman vermem, sana veririm. O zaman vermem. Ben vermem. Al. Al.
Hazine sandığını paylaşamıyorlar arkadaşlar.
Durmayın.
Ama ben memnunum.
Ama hani sen dükkana gidecektin. O gitmeyecek ki. Onu eve götüreceğim şimdi. Onu birazdan eve götüreceğim. Sen kalacaksın burada.
Ben
Evet. Evet, evet, evet.
kalacağım da kalacağım.
Evet aşkım. Evet aşkım.
Sen kalmayacaksın.
Ay öyle deme kardeşine.
Ama o kalamaz ki, o gidemez.
Bir daha döküyoruz hazine sandığını. Hazine sandığını bir daha döküyoruz. Hazinelerimizi saklıyoruz. Hazinelerimiz çok kıymetli. Çok kıymetli hazinelerimiz.
Allah. Allah
Allah.
Allah.
Umay, sen bana yardım eder misin?
Bırak. Sen teyzene yardım et. Geç.
Lütfen,
Hadi şurayı
Sen teyzene yardım
lütfen.
masayı dolabımızı bir sil gel.
et.
Gel.
Lütfen.
Sen teyzene yardım et.
Sen bana yardım et aşkım.
Ya ben olma.
Ne ya?
Bezini al Bezini bir alır mısın lütfen?
Ben sen bunlarla oynayalım.
Hadi prensesim.
Ben.
At bakalım. Aha 6 geldi. Aha kaç geldi? Kaç geldi? 6 geldi ya.
Hadi dolabımızı bir sil.
6 geldi.
Hadi dolabını bir sil.
Bir daha.
Hadi aşkım.
Aha 2 geldi.
Şuraları sil, aşağıya sil. Hadi prensesim.
At bir daha. Aha kucağıma düştü, kucağıma düştü, kucağıma düştü.
Aferin benim kızıma.
Kucağıma düştü.
Umay ne güzel temizlik yapıyor. Ne güzel temizlik yapıyor ya.
Bakalım kaç gelecek.
Evet 1 geldi.
Bakayım.
1 geldi.
Umay'ı da çek, Umay'ı da çek.
Bu ne?
Umay temizlik yapıyor.
Aa, Umay temizlik mi yapıyor? Teyzene yardım mı ediyorsun sen?
Evet.
Bulaşık makinesini mi siliyorsun sen?
Bitti.
Bitti mi?
Bir daha yıkayalım onu.
Aferin sana.
Bir daha yıkayalım. Hemen geliyor.
Aferin sana.
Şimdi sıra buzdolabında.
Ben topluyorum.
Al.
Topluyorum.
Buzdolabı. Buzdolabını bilmiyor musun?
Topla topla kızım topla. Bak burada da varlar, topla.
Sil onları, sil, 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 sil.
Topla aşkım topla.
Hadi bakalım sen sil.
Topla bebeğim topla topla topla.
Sen büyüdün, abla oldun ya.
Topla, bu neymiş? Su yolu. Küpe miymiş bu? Yok yüzükmüş. Su yolu yüzüğü. Teyzende de her model varmış ha.
Bitti işte.
Ne gibi?
Bitti işte.
Yüzüklerin modellerine bakıyorsun.
He. Bir kere daha yıkayalım mı?
Hayır yapamam.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Yeter mi?
Geliyor.
Yeter mi? Kızım niye döktün? Topla artık şu hazine sandığını İloş.
Niye bir?
Evet. Oley. 3 geldi.
Anne, anne yere bak.
Bakıyorum yere.
Bak ben olsa.
Oo, 4 geldi. Bir daha at bakalım. At bakalım bir daha. Bir daha at. Bakayım, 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 <laughs> bakayım.
Hayır, hayır.
Bakayım, bakayım. Bakayım bak.
Gördün.
Evet.
Ne güzel.
Evet.
Ne nerede bunu topluyor?
Evet.
Topluyorum ben.
Ben vereceğim sana.
Evet.
Topluyorum.
Evet.
Kek çok güzel oldu ya.
Hadi topla bakalım hazine sandığını.
Bence de çok güzel oldu.
Topla bakalım hazine sandığını, topla.
Hayır, biliyorum. Verir misin? Nerede bu?
Ne?
Çıkıyorum.
Ne aşkım? Topluyorlar tekrar hazine sandığını topluyorlar. Eyvah! Hazine karıştı. Hazine karıştı. Hazine sandığı. Teyzelerinin mirasını bölüşemiyorlar. Anam. Tamam oynasın biraz, bir şey olmaz. Oynasın biraz, bir şey olmaz. Tamam vereceğim aşkım, vereceğim. Vereceğim, vereceğim, vereceğim.
Tamam, onu sana versin, sen onu al o zaman.
Vereceğim, ayağın acır. Bak bak bak. Neredeydi? Oo, kırmızı taşlı yüzük var burada. Tak bakayım parmağına. Peki İloş bu ne? Bu ne? Parlak parlak. Bu ne? Parlak parlak kızım. Bu parlak ne?
Ben bunu istiyorum.
Ne istiyorsun?
Korkunç uyandı.
Bu parlak parlak ne?
Görünmüyor, sıkıntı yok. Bu parlak parlak ne?